Hepinize merhaba arkadaşlar. Ne o annem?
Ne?
Süt. Bakalım üstünde ne var? Ay, Rapunzel varmış.
Anne, sen de muz.
Mor, evet anneciğim. Evet arkadaşlar, biz bugün Cansu ile birlikte baş başayız, değil mi Cansu? Abla nerede anneciğim?
Yok gitti.
Nereye gitti?
Okula gitti.
Yok, okula gitmedi. Okuluna daha var. Evet arkadaşlar, Damla bu sene birinci sınıfa başlıyor inşallah. Biliyorsunuz pazartesi günü okullarımız açılıyor. Damla da birinci sınıfa başlayacak. Değil mi Cansu? O yüzden zaten ayrı bir heyecanlıyız. Damla şu an babaannesiyle birlikte gezmeye gitti. Onunla birlikte gezecek. Biz de Cansu'yla baş başa kaldık. Değil mi anneciğim? Cansu, sen ne içiyorsun?
Muz.
Muzlu süt. Cansu çok seviyor muzlu sütü, değil mi kızım? Yalancı. Şakacı seni. Şimdi arkadaşlar, benim Cansu'ya bir sürprizim var. Hazır mısın Cansu? Göstereyim mi? İster misin? Ha, kapat gözlerini. Sakın açma, tamam mı? Ben sana aç deyince aç. Açmıyoruz, açmıyoruz. Açabilirsin. Ne o kızım? Ne anneciğim o? Bebek. Arkadaşlar, Cansu'ya bebek aldım.
Anne.
Arkadaşlar, Cansu'ya aldığım bebeğe bakar mısınız? Daha doğrusu ben almadım. Cansu'nun babaannesi hediye aldı. Çalıştıralım mı? Cansu sabırsızlandı arkadaşlar. Bas. Woo! Gidiyor, evet anneciğim. Arkadaşlar, Cansu da dans ediyor. Ay, düşecek, kurtar. Beğendin mi aşkım? Oo, ya çok tatlı. Şarkı söylüyor, değil mi kızım? Cansu da mı söylüyor acaba? Arkadaşlar çok tatlı. Bakar mısınız? Cansu, mutlu oldun mu? Arkadaşlar, babaannesi Cansu'ya hediye almış. Aa, bitti. Oo, tekrar çalıştı. Hadi bırak gelsin bize doğru. Cansu bak, bana geliyor Cansu. Woohoo. <laughs> Hop, düştü. Oy, ayakları durmuyor Cansu, yaramaza bak.
Beğendin mi anneciğim? Çok güzel değil mi?
Gidecek.
Tamam, düşmesin, tut aşkım. Ay çok tatlı, şarkısı da çok güzel değil mi Cansu? Cansu sen de söyle hadi onunla.
Koltuğu nerede?
Sen de söyle onunla hadi annem.
Nerede?
Ne?
Nerede?
Ne aşkım, bakayım anlamadım. Gözleri çok güzel değil mi? Hadi bak bebeğin dans ediyor, sen de et hadi.
Doğru ne?
<laughs> Cansu da söylüyor arkadaşlar. Bak şöyle tutalım, getir. Getir böyle tutalım, böyle söylesin. Hop düşme. Heh, çek elini kızım. Şöyle bak. Bakın arkadaşlar mikrofona söylüyor. Cansu zaten söylemeye çalışıyor. Düşecek düşecek, tut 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 tut. <laughs> Evet arkadaşlar, Cansu'nun hediyesi böyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.